Bursa'nın İznik ilçesinde yapımı 2300 yıl öncesine uzanan tarihi surların gizemi arkeolojik kazılarla gün yüzüne çıkıyor. İki sur duvarı arasındaki alanın Bizans ve Osmanlı döneminde mezarlık olarak kullanıldığı belirlenirken yine sur duvarının altında Roma dönemine ait bir villayla sur kapısını kontrol etmek üzere yapılmış olduğu sanılan bir bina kalıntısına ulaşıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin Heykel'deki Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı binasının alt katında bulunan ve 12 yıldır Bursa Kültür Sanat Derneği'ne tahsisli olan tiyatro sahnesinin modernize edilerek kentteki tüm tiyatro gruplarına açılması için düğmeye basıldı. Yıllardır dernek tarafından kullanılan ve bakımsızlık yüzünden neredeyse kullanılamaz hale gelen salondan derneğin tahliyesi gerçekleştirildi. Gerekli tüm bakım ve onarım işlemlerinin ardından sahne tüm tiyatro grupları tarafından kullanılabilecek. Bursa'nın 700 yıllık bir geçmişe sahip bıçakları ilk kez düzenlenen Bursa Bıçak Festivali'nde görücüye çıktı. Maharetli ustaların ellerinde ateş ve suyla şeklini bulan bıçakların sergilendiği, bu yıl ilk kez düzenlenen ve Bursalıların yoğun ilgi gösterdiği festivalle 700 yıllık bu mirasın gelecek kuşaklara aktarılması hedefleniyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından depreme dirençli bir şehir oluşturulması ve genç yeteneklerin bu kapsamda projeler geliştirmesi amacıyla Bursa Deprem Hekatonu fikir yarışması düzenlendi. Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Dairesi Başkanlığı'yla Coder Space firması işbirliğinde gerçekleşen yarışmada genç yeteneklerin depreme dayanıklı bir şehir oluşturulmasında proje geliştirmeleri amaçlandı. 3 gün boyunca Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde konaklayan ekipler aynı zamanda projelerini de geliştirerek farklı bir deneyim kazandı.